Merhabalar, sonunda tutulma videosuyla karşınızdayım. Öncelikle minik bir özür diliyorum gecikme için ama doğru zaman bu zaman demek ki tutulacaksak eğer diyerek. Hazır mıyız? Bu soruyu sormadan başlamam. Yani tutulmaya hazır mısınız? Hani çok hazır olduğumuzu düşünmüyorum ama hemen detaylar gelsin. Biraz farklı değerlendirmek istiyorum. Biraz böyle hayatınıza dokunmak istiyorum. Oturup tutulmayı tabii şöyle böyle diye anlatacağım ama yani neler yapılabilir, neler yapmalıyız? Aslında şu an hangi bir çerçevede görüyoruz? Bunları daha çok anlatmak istiyorum. En azından yazdığımızın dışında da bir şeyler olsun, hayatınıza dokunsun diye. Öncelikle bu bir parçalı güneş tutulması. Yani 21 Eylül saat 22:54'te gerçekleşecek. Böyle Satürn dediğimiz ders, sorumluluk gezegenini karşısına alacak ve ne yapacak biliyor musunuz? 29 derece Başak Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Şimdi güneş tutulması çok büyük enerjiye sahip yeni ay. Bunu artık hani dinlerken, konuşurken çok çok belki hani kulağınız aşina, yeni duyduğunuz bir şey değil. Doğal olarak aslında doğası gereği yeni başlangıcı hayatımıza getirecek. Bir o kadar Başak Burcu temalarında biz yani neredeyse bir 28 gün önce tekrar bir yeni ay yaşamıştık ve hani ilk etapta bu tutulma, güneş tutulması, geride bıraktığınız bir aylık süreci bir bakın. Yani böyle hangi konularla çok haşır neşir oldunuz, olur mu? Yani hangi konuyla siz karşı karşıya kaldınız? Tabii Başak Burcu olduğu için evcil hayvanlarınız olabilir, çocuklarınız olabilir, biraz daha böyle sağlıkla ilgili konular olabilir, ailevi konular, babanın sağlığı olabilir, kendi çalıştığınız insan, çalıştırdığınız insanların sağlık konuları olabilir, kendi mideniz, bağırsağınız, sağlıklı beslenmeniz, hayatınıza bir düzen getirme ihtiyacı olabilir. Bunların hepsi bu tutulmada da yine karşımıza gelecek. Burası okey ama şimdi zaten Satürn'e karşıt ve 29 derece bir burcun son derecesi ve hayatımızda ne olursa 29 derecedeki, özellikle haritanızda da 29 derecelerde gezegenler varsa bir kere orada size bir ihtar var. Diyor ki hayatında bir şeyler sana gecikmeli, belki böyle biraz blokeli ve anlaman gereken şekliyle gelecek. O yüzden bu tutulmayla beraber mecburen bir şeyleri anlamak zorundayız ve Güney Ay düğümü dediğimiz bırakmamız gereken karmaları temsil eden noktada olduğu için gidene, gitmesi gerekene, belki bizim hani onu bırakmamız gerekiyor artık, hayatımızda yeri yok, bize hizmet etmiyor. Yani gerçekten aslında bütün hikaye, şimdi onu öyle anlatıyorum ama konu şu yani biz kime hizmet ettik, kim kullandı bizi, kim hayatımızda bize hizmet etmiyor, bunları göreceğiz. Tabii yaralı olacak işte Satürn'e karşı olduğu için. Duygularımız olacak hayatımızda, belki hep dediniz ki bu benim ruh eşim, bu benim hayatımda bir sebep var, İşte bu benim karmam, bu benim görevim, bu benim amacım, bu benim yapmam gereken. Neyse böyle karşımıza böyle tak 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 vurulan tema, onu göreceğiz ve onunla ilgili Deneyimler elde edeceğiz. Yani sancılı bir tutulma Güney Ay düğümünün tarafında olduğu için hayat bizi birazcık sıkıştırabilir şu anda. Çok efor sarf etmek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Güne yetişemiyor olabilirsiniz. Çok yorgun olabilirsiniz. Bedeniniz, sağlığınız, varlık amacınız birçok konuda zorlanabilirsiniz. Dediğim gibi ailevi temalar da var. Ama ben böyle şeyleri severim. Her dibe vuruş bir yükseliştir. Dibe vurmayacağız ama şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer geride bıraktığımız 2 yıldır hayatınızda bir sorun yaşadınız, dırdırlanmadınız, zırlamadınız <laughs> diyecektim. Gerçekten biraz böyle net konuşmak istiyorum. Dırdırlanmadınız ve kalktınız. Yani elinizden ne geliyorsa, tamam mı? Hiç böyle bir şeye sığınmadan, ne bileyim bir alkole, bir böyle hani yemek yemeye. Yani kendi hayatınızı karartmadan, hani bazı insan bir ilişkiden sonra kilo alır, bir sıkıntı yaşar, bir problem olur ya. Bunları yapmadan dediniz ki Allah'ım ben bunun için elimden geleni yapacağım. Bir şekilde tutundunuz. Yani işte ertelemeden elinizden geldiğince o derse çalıştınız. İmkanınız yettiğince şartları zorladınız. Bunları yaptıysanız bu tutulma var ya, kaymak size. Ama oldu da yapmadık. Dedik ki erteledik. Biz hala dırdırlandık. Kurban olduk o garip ilişkide. Bahanelere sığındık, yalnız kalamadık. O insanı ayrılamadık, hayatımızda tuttuk falan. Bu tutulmada canınız yanar. Ve baba teması, aile teması çok karşımızda. Eğer duygusal davranırsak da, yani Satürn tarafından gidersek de şu an olmasa bile Şubat ayında şu döngünün maddi manevi zararını yaşarsınız. Ne yapabiliriz? Dediğim gibi oradan ilerlemek istiyorum. Öncelikle nacizane bir şeyleri yazın. Ve her şey olabilir bu hizmet etmeyen. Yani mesela bana gerçekten fındık hizmet etmiyor. Fıstık hizmet etmiyor ama badem, ciddiyim yani bu şu an <laughs> sohbet ettiğim konuda. Bademi yediğim zaman hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Ama ben fındık yediğim zaman beni görmeniz lazım. Deneyelim diyormuşum. 5 dakika sonra ben her yerim şiş olarak hani ödem yapıyor bende. Şimdi bana hizmet etmeyen ben bu fındığı bu döngüde alırsam ya da hayatımın bir noktasında bana şu an hizmet etmiyor. Beni intoleransı sürüklüyor. Ben buna devam edersem sıkıntı. Bunları netleştirin. Ya bakın küçücük bir şey. Örnek veriyorum, sırt çantası. Sırtınız taşımıyor. Yandan çanta taşıyabiliyorsunuz. Geçen de bir video vardı, oradan aklıma geldi. Hani ya da nasıl desem, bir şeyin kızartması size dokunuyor. Bir sabun size dokunuyor. Bir krem size iyi gelmiyor. Şimdi bunlarla ilgili bakın bunları küçük örnekler veriyorum. Aslında demek istediğim şey insan, eşya, yemek. Yani bakın her noktası hayatın. Doktor. Hani o doktordan memnun değilsiniz. Şimdi bunları artık çözün. Yani bu bana iyi gelmiyor. Yazın bunları. Bunlar artık olmasın hayatınızda. Nasıl mutlusunuz? Ne iyi geliyor? 9.30'da uyumak iyi geliyor şu an.
Hani mesela bu döngüde ben bu hafta 7.30'da kalkabiliyorum. 7'de kalkabiliyorum. Şu an bedenim bunu istiyor. Neyse bakın fark edin ve ne olur size ne iyi geliyorsa ona göre yol alın ki buradaki farkındalıkla biz o kadar rahat ilerleyeceğiz ki. Mesela kesinlikle sağlıklı beslenmek, alkol ve türevlerini azalmak, babayla ilgili bir problemimiz varsa yüzleşmek, hayatımızda evimizde kullanmadığımız eşyalar varsa, o tencere, tava, o ilaçlar mesela tarihi geçmiş ilaçlar. Hani bunlarla ilgili her şeyi toparlayabiliriz. Çok kıymetli. Bakın bu kadar saat yapılacaklar üzerine anlattım. Takıntılarımız çok artabilir. Başak Burcu kafada kurmayı, titizliği verir. Burada kurmak yerine yapın. Hiç alınganlık göstermeyin mesela. Çok alınabiliriz aslında, kırılabiliriz. Burada aslında konuların insanların kendileriyle alakalı olduğunu düşünerek ilerleyebilirsiniz. Çok çok daha tatlı olur. Şimdi burada bazı burçları biliyorsunuz hani yazıyorum. Elimden geldiğince de tabii söyleyeceğim ama ben rutini yapamıyorum. O yüzden şöyle ilerleyelim. Öncelikle bu tutulmada zorlanacak burçlar. Yani zaten yay ve ikizler şu son 1,5 ayda hani önce bir yükseldiler, sonra bir düştüler. Önce onlarla başlamak istiyorum. Yükselen ikizler ve yükselen yaylar. Gerçekten bir aile bir kariyer, bir aile bir kariyer. Ne yapmak istiyorsanız bu noktada kendi değeriniz, kendi öz sevginiz, varlık sebebiniz çok kıymetlisiniz. Hiç kimsenin size böyle hani yaftalamasına, sıkıştırmasına, bunaltmasına izin vermeden iki konuda da çözün. Nerede yaşamak istiyorsunuz? Evinizde ne yapmak istiyorsunuz? Kariyerde planlarınız ne ve nasıl ilerleyeceksiniz? Sonra balıklar ve başaklar. Sizin için de ne önemli biliyor musunuz? Çok çok yani gerçekten Allah size güç, sabır, üzülmeme, problemi görüp çözebilme, o insanlarda, o durumlarda kalmama gücü versin. Gerçekten böyle kalpten diliyorum size. Sizden ricam artık ilişkiler ağsız ilerleyin. Yani kendinizi sevin. Ve o kadar kıymetlisiniz ki hani balıklar sezgisel kısmı çözsün. Geçmişi çözsün. Artık bu bağımlılıktır, dindir, alkoldür, insandır, neyse probleminiz. Hani hangi temaysa bırakın. Başaklar da böyle var olma sebebi yine ilişkiyse burayı çözün. Ne olur çözün, gerçekten çok kıymetli. Sizin için önemli zamanlar, yani silin atın ya. Kim sizden daha değerli olabilir? Hangi ortaklık sizi bir noktaya taşımıyorsa, hangi arkadaşınız sizin nereye gittiğinizi, nasıl olduğunuzu, hastayken iyi olduğunuzu düşünmüyorsa atabilir. Yani var olabilir yani atın gitsin, <laughs> atın diyeceğim. Atamadık şimdi, ben kendim de düşünüyorum geçen hasta olduğumda kimler geçmiş olsun yazdı falan diye böyle bir yükselen balık olarak içsel anlatırken gittim geldim. Evet, şimdi gelelim Koçlar, yengeçler, oğlaklar ve teraziler. Şimdi öncelikle koçlar ve teraziler artık böyle günlük rutininiz bir sisteme otursun. Yani sistemli ilerleyin. Hani ne bileyim işte bankaya otomatik ödeme talimatları verin. Düzenli bir evinize yardım alıyorsanız, destek alıyorsanız düzenli olsun artık. Hani onu denerim, bunu denerim olmasın. Yine artık bu sağlık kontrolleri, belki özel sağlık sigortası, bunları çözün. Diğer taraftan teraziler özellikle kendi korkularınız neyse, terk edilme, değer görmeme, kaybetme, bunları çözün. Bence destek kesinlikle teraziler alsın ve teraziler kendiyle ilgili hiç negatif cümle kurmasın. Hani olur ya, birisine çok güzelsin dersin, sen yaparsın dersin ama ben yapamam, ama şey yapamam. Bunları demeyin. Hani kendinizle ilgili pozitif cümle kurun. Yengeçler, oğlaklar, onlar da gerçekten özellikle yengeçlere bayağı iyi gelecek ama böyle ne kadar da olsa ailevi konularda özellikle kardeşlerinin gereksiz sorumluluklarını üstlenebilirler. Kardeşleri için hareket etmek zorunda kalabilirler. Oğlaklar böyle kendilerini geliştirmek zorundalar. Eğer yarım kalan, yavaş kalan bir eğitim süreçleri varsa, yurt dışı bağlantılı işler ve projeler varsa onları yapabilirler, vize işleri başvurabilirler. Oğlaklar ve yengeçlere iyi gelecek, onları besleyecek ama yine de kime ne kadar yardım yaptıkları önemli. Bence oğlakların da parayı biraz salması lazım. Biraz daha esnek, özellikle yurt dışına gidip belki yatırım yapabilirler. Hani para yurt dışına gitmek istiyorlarsa mesela oranın eurosunu hani böyle oraya giderken harcayacaklarını yavaştan biriktirmeye başlayabilirler. Boğalar, aslanlar, akrepler, kovalara gidelim, sabitler üzerinden gidelim. Boğalar çok ilişki odaklı olacaklar. Böyle aşk kuşları. Yine aynı şekilde akrepler. Fakat akreplerin boğalar böyle gerçekten sosyalleştirdikleri ortamda hani böyle hatta uzun zamandır partnerleri de varsa onlara iyi gelip gelmediğini anlarlarken çocukla ilgili bir beklentileri varsa belki biraz onları zorlayabilir. Akrepler ise çok böyle kalabalık gruplarda var olabilme adına kendilerinden, ki akrepler normalde fedakarlığı farklı yaparlar, hani bilinçli yaparlar. Bu sürede farkında olmadan çok çok fazla yapabilirler. Diğer taraftan yine akreplerin bence hem yani 2-3 tane arkadaş grubu birbiriyle meç edilir, yani doğum günü olur, işte herkes gider, kaynaşmak zorunda kalır. Ya bence birazcık daha hani kalabalık grupları da var olacaklar ama grupları birleştirmeyin. Ve en önemlisi kimin size dediğim gibi hani var yanınızda yok, bunu anlayacaksınız. Diğer taraftan biraz boğaları, hani onlara da tek bir şey daha söylemek istiyorum. Çok çocuk takıntıları olabilir. Lütfen salalım. Yine mide ve bağırsağı boğalar yediklerine çok dikkat etsinler.
Aslanlar maddi konularda biraz sağlıklarına, güzelliklerine, görsellerine, doğal olana para harcayabilirler. Aslanların doğallaşma zamanı. Ve aslanların ya yarım kalan paraları toplasınlar. Mesela kesinlikle veresiye iş yapmayın şu an. Yani herkes parasını ödesin, siz de parasını ödeyeceğiniz işlere girin. Yani siz de kendi cebinizden ekstra para, siz de veresiye, yani paranız olmadan almayın. Yine işlerinizi de veresiye satmayın. Satışta da dikkat edin paraya. Kovalar ise onlar da miras, böyle yine belki bir tazminat, belki bir davadan alınacak para, yine eşin maddi imkanlarını yükseltmek için fedakarlık yapabilirler. Kovaların para harcama enerjisi biraz değişik olurken yine prim beklediğiniz bir şey varsa tatminden az gelebilir ya da para gelir. Yani paranın haberi gelir. Paranın size istediğiniz gibi gelmesi 3 aylık periyotlarla olabilir. Yani 9. aydayız. İşte Kasım sonu Aralık başı olabilir ya da hani tekrar orada bir kısım alıp Şubat gibi tekrar bir şey alabilirsiniz. Kesinlikle hak ettiğiniz mirastır, paradır, alacağınız bir şeyler varsa size 6 aylık gibi düşünün, uzun vadeli düşünün ya da bir şey size para olarak dönecekse 6 aylık olarak dönebilir. Şimdi son bir şey, tutulmada Saros döngüleri güneş tutulmalarında aktif olur. Böyle önemli bir döngüdür. Şimdi bu tutulmanın Saros döngüsünde çok sezgileri arttıracak, rüyaların çıkmasına sebebiyet verecek, içsel gücü harekete geçirecek bir döngü aktif oluyor. Güney 9 154 Saros olması lazım. Doğru hatırladığım kadarıyla, yani yanlış hatırladığımı düşünmüyorum. O yüzden sezgilerimiz, rüyalarımız da boş boşuna değil. Tutulmanın süreci uzun vadelidir. Bir ay net hayatımızda olur ama yani o kadar çok fazla gökyüzü olayı oluyor ki yani şu bir 10 gün çok çok zaten geriden gelerek yaşıyoruz. Dediğim gibi bir aydır zaten başladı. Hani bir ay daha önümüzde olur. Bir de son kez 29 derecede ama yine de normalde Başak bir döngüsünde Başak, Balık, İkizler, Yayda değişken burçlarda bir şey geldiğinde başımıza şartlar değişebilir, dönüşebilir, hızlıca şekil değiştirebilir. Fakat bu tutulmada 29 dereceden dolayı ve Satürn karşıda olduğundan bence bir şey biterse biter. Sadece belki bizim onu algılayıp ki artık algılayın ne olur, hayata döngü olarak almamız Şubat'ı bulabilir ama yine de Bittiyse biter. Giden geri dönmez gibi, işten ayrılıyorsak geri süreç olmaz gibi düşünebiliriz. Şimdiden çok güzel bir tutulma döngüsü diliyorum. Detaylı açıklamayı semasidar.com'da var. Burada daha farklı bir kalbinize de dokunmak istiyorum. Siz de hani şu şöyle olup bunu böyle açıklarsanız derseniz YouTube videolarımız artıyor. Elinizden geldiğince destek olur, arkadaşlarınıza yollar, daha çok insanla buluşmamı sebep sağlayıp orada aracılık yaparsanız çok da mutlu olurum. Kocaman sarılıyorum. Hepimizin hayatına düzen, huzur, mutluluk ve fark etmemiz gereken şeylerin kolaylıkla farkındalığını getirsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.